Arkadaşlar lütfen ayrılalım. Abi. Lütfen. Lütfen ayrılalım.
Arabanın başına gönderdim.
Arkadaşlar maalesef e, saat yirmi üç elli sekiz sularında aldığımız bir ihbarla e, elim bir trafik kazasıyla karşılaştık, karşı karşıya kaldık. Maalesef bu kazada e, on bir vatandaşımız e, hayatını kaybetti. yirmi vatandaşımız da yaralı olarak hastanelere sevk edildi. Tabii bu vesileyle yaralı olan vatandaşlarımıza acil şifalar dilerken hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Tabii trafik kazaları konusunda her zaman lütfen kurallara uyalım, canımız canlarımız yanmasın e, şeklinde uyarılarımız her zaman oldu, olmaya da devam ediyor. Bu vesileyle şu anda bile seyahat halinde olan sürücülerimize e, tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen kurallara uyalım, geç varalım, geç kalalım ama e, canlarımız yanmasın, ama bizi bekleyenler, bizi bekleyenlerin yüreği yanmasın. Şu anda malum Sorgun Devlet Hastanesi'ndeyiz. Yaralılarımızın çoğunluğu burada. Bir kısmı da Yozgat Şehir Hastanemize sevk edilmiş vaziyette.
Nasıl efendim?
Sadece iki yaralımızın durumunun ağır olduğu yönünde arkadaşlar bir bilgi verdi. Tabii bunlar ilerleyen tetkikler neticesinde daha da netleşecek. İnşallah bütün yaralılarımız şifa bulur, ailelerine kavuşur.